Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben kartlarınızı niyet ederek aldım. Ne yaşıyor ve size bunlar nasıl yansıyor diye bir bakmak istedim. Şimdi ilk önce arkadaşlar burada kılıç sekiz, sonrasında yıkılan kule, para dört, kupa dokuz ve adalet kartı çıktı arkadaşlar. Mahkeme kartı çıktı pardon. Şimdi burada gerçekten de gerçekten de bir şoka gireceği, değişik, ona zarar verecek, onu yıpratacak, ummadığı bir şeyle karşı karşıya gelmiş. Ve burada çaresizim, elim kolum bağlı, ben çok çaresizim bu konuda diyen biri var. Aynı zamanda o kadar e, bu konuya kilitlenmiş ve kısıtlamış ki kendini. Böyle bir pintilik, duygu pintiliği, para pintiliği, tutma çabası, e, değişik bir şey yaşamış arkadaşlar. Gerçekten de zor bir şey yaşamış. E, kendini burada inanılmaz derecede bu olayın muhakemesini yapıyor. Nerede yanlış yaptım? Hani mutlu olmam gerekiyordu yaptığım planlar doğrultusunda. Ne oldu da böyle oldu gibi bu şekilde biraz e, zor günler geçiriyor kalbinizdeki ya da aklınızdaki kişi. Bakın burada e, şöyle tek tek incelemek istediğimde şöyle kartları alayım. Bakın burada çaresizim, inanılmaz derecede düşünüyor. İnanılmaz derecede. Yani bu konuya kilitlenmiş. Bu konu üzerinde inanılmaz düşünen e, bir büyümeye gitmek istemiş arkadaşlar. Ama işte e, tam hesap yapamamış. Tam hesap yapamamış bakın. Bir büyümeye gitmek istemiş ve tam bir hesap yapamamış. Aa, çok enteresan. Burada bu şoku yaşamış. Bu şoku yaşarken de tamamen ve tamamen içine kapanmış, kabuğuna çekilmiş ve e, umutsuzluk yaşayan biri var burada. Gerçekten de burada elim kolum bağlı, çaresizim deyip gerçekten bir umutsuzluğa düşmüş. Ve bu arada da bir an bir tarafı da bu olay tamamen kendiyle ilgili arkadaşlar. Bakın bir tarafı da diyor ki lütfen bana zaman ver. Daha ben daha önce ben böyle bir şey hissetmedim diyor. Yani e, neler, devam edelim bakalım. Şu odaklanmaya bakalım. Böyle sahiplenme, olanı kaybetmeme güdüsü. Tabii ki buna inanıyor. Bir yandan da öz değerine gelmeye çalışıyor. Bakın arkadaşlar, yani gerçekten de oturmak istediği koltuğu e, oturamamış olabilir. Bir yandan öz değere gelmeye çalışıyor. Bir yandan gözünüzden düşmemeye çalışıyor. Bir yandan inancı, bunu koru, olduğun yeri ve konfor alanını koru. Daha fazla kaybetme çabasında.
Evet ya, bayağı zor günler geçiriyor ve kendi de itiraf etti zaten arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bakın ne dedi. Çok korkuyorum, ödüm kopuyor dedi. Ee, çok değişik, umduğunun dışında bir şeyle yüz yüze gelmiş maalesef. Yani burada tabii ki de burada bakın şöyle devam edelim. Evet, tamamıyla tamamıyla mutlu olmak istiyor. Bu şekilde görünmek, bu şekilde ifade etmek istiyor. Ancak e, tamamıyla izolasyon. Bakın kendini kapatmış yani. Olduğu yerde değil, beden burada, ruh nerede? Her şeyimi kaybettim dedi bu arada. Bakın izolasyona girmiş ve her şeyimi kaybettim dedi. Hay Allah ya. Buradan devam edelim. Şu an kendi kendini sağlam bir şekilde eleştiriyor. Neyi yer, nerede yanlış yaptım, nerede doğru yaptım, neyi düzeltmem lazım diye. Bir yandan sabır çalıştırıyor. Bir yandan dua ediyor arkadaşlar. Sağlam derecede yardım istiyor. Yani bir yandan da diyor ki sana her hücremle aşığım dedi. Burada da zaten sizden zaman istemişti. Yani şunu biraz açmak istiyorum ben. Yani şu kargaşa nereden geldi onu bir öğrenmek istiyorum. Evet. Yani güçleneceğim dediği, ben bunu yaparım, başarırım dediği, hatta bunun egosuna bile kapıldığı bir konuda yükleri o kadar ağır kalmış ki, o kadar ağır gelmiş ki altından kalkamayıp bakın burada hayal kırıklığı ve hüzün içine girmiş. İnanılmaz derecede e, şu an bir hayal kırıklığı içerisinde. Bir devam edelim. Evet. Evet. Burada da e, yani bazı şeyleri öğrenecek arkadaşlar. Evet, bu onda çok büyük bir hayal kırıklığı yaratacak. Gerçekten de gerçek anlamda uykusuz geceler ve depresif günler geçiriyor, geceler geçiriyor olabilir. Ama arkasından e, belki de bu kadar laylaylomun arkası böyle oldu. Ya da gerçekten de iyi günlere doğru gidiyor. Şurada her şeyimi kaybettim derken de neyden bahsediyor ona da bir bakmak istedim. Evet. Evet arkadaşlar. Yani bir yandan adım atmak, bakın ikilemleri var. Bir yandan tamamlanmaya gitmek istiyor. Gerçekten de tamamlanmaya gitmek için çok büyük adımlar atmış. Devam edeceğim ben buna. Evet, arkasını dönmesi, gitmesi gereken bir konuda da gitmemiş arkadaşlar. Ama şu an o duruma tekrar maalesef ki getirilmiş. Şöyle devam etmek istiyorum ben.
Hmm. Evet, şimdi adalet kartı, değnek yaveri ve kupa yaveri. Minik minik adımlarla e, istediğini elde edecek arkadaşlar. Hak ettiğini alacak yani. Hak ettiğini alacak. Gerçekten de alacak ama biraz sabretmesi gereken, gerçekten de Allah'tan yardım etmesini istediği ve sabrettiği bir dönemde. Peki şuradan şu her şeyimi kaybettim derken ne demek istedi ona bir bakalım, neyini kaybetmiş. Öyle bir duruma geldim ki diyor, nezaketimi kaybettim. Algılarım durdu. Yani şurada çaresizim demişti ya. Algılarım durdu ve kendimi gölgeledim diyor. Yani demek ki farklı bir adım atması lazımmış ki atmamış. Şurada sabret dediği, sana aşığım dediği konuda siz sabretmeli misiniz bir bakalım. Siz burada sabretmeli misiniz? Arkadaşlar kesinlikle sabretmelisiniz. Yani öldü bittiye de getirebilirsiniz bu işi. Ama e, bunların hepsine bir sünger çekip tekrar yeni baştan başlayarak e, yani kral adımlarıyla değil belki şövalye adımlarıyla, biraz sinirli adımlardır bu çünkü. Ama sinirli de olsa adım adımdır. Yani hevesli adımdır, ateşli adımdır. Bu adımı yani biraz sinirlerinize hakim olup böyle güzel bir adım atarsanız da gerçekten çok sağlam bir başlangıç yapabilirsiniz. Konunun sizle hiç alakası yok. Tamamıyla özel hayatı ile ilgili yaşanmış bir şeyler var. Ben biraz daha karta devam etmek istiyorum. Bir dakika. Bize sizinle ilgili daha ne söyleyebilir de biraz bakalım. Yani başka ne demek istersin? Uzlaşmaya açığım dedi arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle konunun sizle yakından uzaktan alakası yok. Belki ucu dokunmuştur. Belki hayatınıza inanılmaz derecede endike olmuştur bu olay ve sizin ilişkinizi bozmuştur. Ama gerçekten zor dönemlerden geçen bir karşınızdaki kişi var. O yüzden de yani adım atmasını beklemeyin. Çünkü artık böyle yani çaresizliğin dibine vurmuş biri. Peki sizin için de bir kart seçelim. Seni sarhoş etmek istiyorum. Çok alakasız. Buradan başka bir kart seçelim. Evet, şimdi doğrusu geldi esasında. Bence biraz yavaşlamalıyız dedi. Hani kimisi de daha e, nasıl söyleyeyim size?
Yokluğunu mu aratmak istiyor? Öyle yorumlayalım artık bu kartı. Gerçekten de e, yokluğunu aratmak isteyen, <laughs> biraz da sarhoş derbederliğinde olsun isteyenlerimiz de var. Bazılarımız da biraz daha yavaşlamalıyız diyenleriniz de var. Bazılarınız da evet diyecek konuya arkadaşlar. Peki karşınızdaki kişinin, evet karşınızdaki kişi, bakın, tutarsız davranmayın arkadaşlar. Bakın o gerçekten de sevgisini çok net bir dille ifade etti. Her ne kadar kendini kapatmış olsa da, her ne kadar izolasyonda olsa da öz değerini bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Sizinle alakası olan bir şey değil. Gerçekten de, gerçekten de şu an inançlarına, dualara sığınmış, e, sabreden e, ve kendini eleştiren, bir konuda yanlış yaptığında hemfikir olan, bunu kendim ettim kendim bulduğuma gelmiş bir durumu söz konusu. Ama bu arada da bir eliyle de size asılıyor yani. Bakın gerçekten de çok korktuğu bir dönemde ama duygularında hep net. Uzlaşmaya da açık birini görüyoruz burada. Bakın uzlaşmaya da açığım dedi. O yüzden de e, tamamen tabii ki bu özgür iradedir. Kendi kararınızdır. Ama karşınızdaki kişinin şu an yaşadığı ve yansıttığı bunlar arkadaşlar. E, peki ne olur'a bakalım ya. İçime sinmedi böyle bitirmek. Karman çorman oldu ama olsun. Şöyle devam edelim. İşte ben o yüzden kartları önceden seçip az kartla yorum yapıyorum. Çünkü böyle merak ediyorum. Ettikçe de kart açıyorum. Evet arkadaşlar, bu korkuları, kaygıları bir kenara bırakacak. Gerçekten de bununla çok küçük de olsa bir savaşa girecek ve gerçekten yoldan çıkmış şeyleri yoluna sokmaya çalışacak. Sezgilerini kullanacak artık. Ve para sekiz gerçekten çok çaba sarf edecek ve çalışacak yani. Gerçekten de bu yola girsin diye çok büyük emek verecek. Emek verecek yani. Ve büyücü yeteneklerini kullanacak. Bu konudaki bütün yeteneklerini kullanacak. Ve evet, bu bitik, bu e, duygusal ya da e, parasal yoksunluğu e, acı acı olmuş biraz öğrenmesi ama arkası biliyorsunuz onlar sondur. Turun tamamlanmasıdır, döngünün bitmesidir. Bu döngünün de sonuna gelmiş arkadaşlar ve çok güzel, çok güzel bir başlangıç var. Vallahi zorladım yani. Çünkü olumlama gitsin istedim. Gerçekten de burada e, Bir küçük hamleyle, sert küçük hamlelerle bütün yeteneklerini kullanarak, içgüdülerini kullanarak yoldan çıkmış her şeyi yoluna sokmaya çalışacak. Bu e, yoksunluğun e, ona dip yapmasına sebep olmuş. Ama dibin sonu aydınlık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı şeyler yaşıyor karşınızdaki kişi. Bence şu dönemde nasıl olmalısınız'a bakacağım bir de. Şu dönemde nasıl olmalısınız? Şu dönemde nasıl olmalısınız? Bir bakalım nasıl olmalısınız? Evet. Evet. Arkadaşlar biraz değişmelisiniz. Ee, şu an tamamıyla kendini koruma içgüdüsüyle hareket ediyorsunuz. Ama e, tamam, bu sizin iyileşmenize ve değişmenize sebep olacak. Okey, burada hemfikirim. Ama ben tam e, <laughs> esasında bunu sormak istememiştim. Demiştim ki hani karşınızdaki insana, kalbinizdeki, aklınızdaki insana nasıl olmalısınız diye. Belki de ilk önce korunmaya, iyileşmeye ve değişmeye ihtiyacınız vardır. Sonrasında da olayları doğru algılayıp ve evet, cazibe ve şefkatinizi ve saflığınızı kullanarak e, yaklaşmalısınız. Çünkü ilk önce iyileşin, sonra da gerçekten onun ne yaşadığını fark edip e, burada kendinizle ilgili onun sevdiği şeyleri, şu an şefkate mi ihtiyacı var, duruluğa mı ihtiyacı var, sevgiye mi ihtiyacı var, ne varsa bence kapılarınızı açın. Gerçekten de karşınızdaki kişinin zor zamanları. Belki e, şöyle de olabilir, bile bile yaptı, bile bile bu duruma düştü diyenleriniz de olabilir. Arkadaşlar her ne kadar bazı şeyleri, tabii ki herkes yaptığının farkında ama her ne kadar bunu bile isteye de yapsak kimse bu duruma ya da bu zorluğa düşüp bu kadar umutsuz, çaresiz sabrederek, dua ederek e, kendini bu duruma düşürmez. İlla ki e, bazen kadere müdahale edemediğimiz şeylerin de desteği oluyor maalesef. Evet, sordum yani bu gerçekten bile bile yapılmış bir şey mi diye. Hayır, tamamen doğal, tamamen bolluk bereket için e, tüm masumiyetiyle başlamış ne yaptıysa. Ancak bu iş umduğu gibi gitmeyip bir maceraya dönmüş. E, bir tarafta da aşk var.
Bakın, bir şeyi bırakmak zorunda kalmış. Evet. Evet arkadaşlar, umarım bir faydası olmuştur. Hani bazen ne yaşıyor da ben bunu, yani bazen hiçbir şey göründüğü gibi değil esasında. Yani siz ne gördünüz kim bilir, arka planda neler yaşanıyor Allah biliyor. Ee, burada tabii siz sadece size yansıttıklarını, siz sadece karşıdan gördüğünüz, işte kendini kapattığı izolasyon, bana anlatmıyor. Kim bilir altından ne var, yalan söylüyor, saklıyor gibi düşündüğünüz şeylerin arkası bambaşka bir şey çıktı. Yani yaşadığı ve yansıttığı bu ama kesinlikle ve kesinlikle size olan duyguları çok. Ee, inancı ve sabrı sayesinde ayakta duran biri var şu an burada. Ee, beklediğinin tam tersi bir şey olmuş ve bunun şokunu yaşamış ve bunu düzeltmeye çalışıyor. Bir yandan da sizi kaybetmeme çabasına girmiş. Durum bu arkadaşlar. Uyanları lütfen alıp kabul edin. Uymayanları da lütfen sevgiyle bırakın gitsinler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.